Şöyle yaklaşan genel seçimler öncesinde her ilimizde olduğu gibi Aydın'da bir seçim heyecanı yaşanıyor. Aydın'ın Adnan Menderes'in memleketi olması istinası sebebiyle Cumhuriyet Halk Partisi olarak aslında daha yoğun çalışmalar ve milletin takdiri üzerinden yürütülen bir politikalar noktasında bir karşı cenahla seçim süreci yürütüyoruz. Bu doğrultuda Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye genelinde yaydığı bir umut dayanışması var. Umut dayanışmasını sevgi diliyle perçinliyor, saygı katıyor, hoşgörü katıyor ve bu çizgide çalışmalara da devam ediyoruz. Aydın'da iki bin on sekiz genel seçimlerinde üç milletvekili çıkardık. Bu dönemki seçimlerde beş milletvekili hedefimiz var. Bu hedef doğrultusunda Aydın'ımızın doğu, merkez ve batı bölgesi olarak üç bölgeye ayırdık. sekiz milletvekili adayımızla birlikte Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu ve ilçe başkanlarımız, il başkanımız, il yönetim kadrolarımız, kadın ve gençlik kollarımızla beraber Genel Başkanımızın çizdiği umudun dayanışması noktasında çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün itibariyle on Mayıs'ta gerçekleşecek Genel Başkanımızın mitingi öncesinde bir heyecan sardı ve bu heyecan doğrultusunda miting hazırlıkları da bir yandan yapmaya başladık. Şimdi Türkiye bir dönüşümün arifesinde, bir değişimin arifesinde. Bu doğrultuda artık Genel Başkanımızın bir söylemi var. Biz uzaklaşan değil, kucaklaşan bir Türkiye istiyoruz söylemi var. Artık Türkiye'de insanlar sıkıntıdan, kavgadan, gürültüden bıktılar. Artık Türkiye'de insanlar hayallerinin yerine dert düşünmekten bıktılar. Biz umuyoruz ki on beş Mayıs sabahı uyanacağımız Türkiye'de milletimizin hayallerini hedef olarak koyan bir anlayışla yönetileceğiz. Saraylarda değil, halkın e, söz sahibi olduğu bir anlayışla yönetileceğiz. Umudunu kimse kaybetmesin. Umudunu kimse ama kimse karamsarlık buhranına yenik düşürmesin. Umudumuz daim olsun, inancımız tam olsun. Milletin kazanacağı, sevginin kazanacağı, hoşgörünün kazanacağı ve en önemli Türkiye'nin kazanacağı seçimlerde millet son sözü söyleyecek ve Genel Başkanımız ve aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapıp Çankaya Köşkü'ne uğurlayacağız.
Ben Cumali Uçar, yirmi sekizinci dönem Aydın Milletvekili adayı olarak bir genç kardeşiniz olarak milletimize güveniyorum. Şu anda Aydın'da iki milletvekili çıkarmayı planlıyoruz. Gönül ister ki sekiz tane milletvekili çıkarmayı ama şu anki yeni kurulmuş bir siyasi parti olarak şu anda amacımız iki tane milletvekili. Türkiye genelinde de seksen tane milletvekili çıkarmayı planlıyoruz. Aydın sekiz yüz otuz üç bin tane seçmeni var.
Bu seçmenlerin içinde iki tane milletvekili çıkarmayı düşünüyoruz. Şöyle söyleyeyim size, şu anki seçim atmosferinde Aydın'da Yeniden Refah Partisi olarak e, büyük bir talep var. Bu siyasi zamanda Yeniden Refah Partisi olarak ülkenin meclisine talibiz. Şu anki atmosferde yoksulluk sınırından ekonomik sınır, sınırına kadar tüm projelerimiz, üç yüz doksan bir tane projemiz var. Aydın'da da bu projeleri devreye sokmak için şu anda milletten talep bekliyoruz. İnşallah bir oy Yeniden Refah Partisi'ne, bir oy da Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a diyoruz.
İsmim Havva Türk, on sekiz yıldır Aydın'dayım. Ee, Milli Görüşü Meclis'e getirmek üzere meclis adayı, e, milletvekili adayı oldum. Atamalarda, öğretmenlerde ya da bekçilerde ya da polislerde var olan özel özlük haklarını daha iyileştirmeyi amaç ediyoruz. Fatih Erbakan'ı da takip ettiğiniz gibi o da çok net ve açık bilgiler veriyor. otuz maddelik bir mutabakatımız var. Ee, Cumhur İttifakı ile birlikte. Ee, Cumhurbaşkanlığında Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyoruz. Milletvekili olarak aylarınızı, oylarınıza da biz talibiz. Yani çok iyi bir teveccühü var insanların. Ee, bir renk istiyorlar, bir değişiklik istiyorlar. yirmi yıl uzun bir süre. Orada yapıcı bir muhalefeti herkes özlemiş bir vaziyette. Biz de yapıcı bir muhalefet olmak üzere gidiyoruz yani. Omuz vereceğiz ama doğruya doğru, yanlışa da yanlış diyeceğiz inşallah.
on dört Mayıs seçimlerinden öncelikleri, öncelikli olarak beklediğim bir an önce olup bitmesi. Çünkü yaklaşık bir iki haftadır e, piyasada para dönmüyor. İnsanlar dolara ve altına yatırıyor. E, dolayısıyla para dönmediği için esnaflar şu anda biraz daha zor durumda. Belirli başlı esnaflar iş yapıyor. Onun için bir an önce ne olacaksa olsun, e, olmayacaksa biz de bilelim işimizi.
Tabii ki ben değişimden yanayım. Ekonominin düzelmesini, yani insanların huzurlu, güvenli olmasını, özgürlüğün, adaletin yerine gelmesini, bunları istiyorum, bunları istiyorum.
Altılı Masa. Şey, C H P. Güveniyoruz. Bazı şeyler düzeltecekler. Ekonomi çok güzel ya. Patates otuz lira. Soğan otuz lira. Etin yanına zaten varmıyoruz. yirmi senede düzelttiler ülkeyi. Satılmadık yer kalmadı. Ya konuşacak bir şey var mı?
Tecrübeli, dünyayı kendine tanıtmış, kaliteli mizaçlara sahip. Bundan daha iyisi olmaz abi. Yani şu anda iktidardan fazla başkası olmaz. Ötekilerin hepsi de ayrı mizaçlara sahipler. Gidip de P K K ile yan yana dolaşan insanlar ne hayır gelir? Senin kim, seni arkadaşın söyledi, ben senin kim olduğunu söyleyeyim vereyim. Karakter çok önemli.
Adayların hiçbirini beğenmiyorum. Beş tanesi bir adam etmediği için hiçbir şey diyorum ya.
Hatta yurt dışına bile gitmeyi düşünüyorum yani. Ya mutfakta tencere kaynamadığı zaman kötüdür yani. Pazarda alışveriş yapamadığı kötüdür yani. Bir dede torununa bir şey alamayıp camlara bakma kızım dediği zaman kötüdür yani. Benim umudum yok ya. Ne gelenden ne gelecekten. Yani vaat, ben de vaat verebilirim. Boş vaatler veririm. Vaat sadece vaat. Doğru mu? Ben oğluma da vaat veriyorum sadece. Olunca sana araba alacağım diyorum. Yok ki nasıl alacağım yani vaat.
Vatandaşlar demokratik hakkım. Kılıçdaroğlu bu seçimi kazanacaktır. Nokta.
Daha güzel günler için Kılıçdaroğlu. Tabii.
İyi hizmet edecekse hayırlı olan adam gelsin. Hayırlı olan, olan adam da belli zaten de. Ağır sanayi gerçekleştirecek olan, işsizliği bitirecek olan, bu gayri safi milli hasıladan düşen payı vatandaşa yansıtacak olan, mesela mazot yerinde, dolar yerinde, et iki misline çıktı. Bunu kim durduracaksa o gelsin. Öyle değil mi? sekiz bin beş yüz lira maaş alıyor adam. Kasaba gidiyor, maaşın onda biri bırakıp gidiyor. Bunu kim engelleyecek? O gelsin.
beş bin lirası
Ya isim vermeye gerek yok. Ama kim iyiyse inşallah o gelir.
Seçimden beklentimiz yıldan yıla fakirleşiyoruz. Zengin çok zengin oluyor, fakir çok fakir oluyor. Aradaki orta direk yok artık.
Hani başarılı olduğu, tabii ki her insanın hataları var, şeyleri var ama başarılı olduğu konular da var yani bu adamın sonuçta. Yapılan İHA'lar, savunma sanayi, SİHA'lar. Ben daha üç gün önce İstanbul'daydım. Yanaşan T C G Anadolu gemisi. Bunlar savunma sanayi. Şimdi konuşma yapıyorlar. Ne bileyim L G B T muhabbeti var, eşcinsellik var. Bunların hepsini normalleştirmeye çalıştıklarını söylüyorlar. Hani bunlar da var yani söz konusu ortada. Abi benim şimdi yani bunu normalleştireceğini söylüyorlar. Benim bacım var, kız kardeşim var. Yani yarın bir gün bunlar normalleşmeye dönerse ne olacak abi ülkenin hali? Pahalılaşmalar var tabii. Pahalılaşmalardan yana sıkıntı yok ama
Kardeşim
sonuçta da devletin yanında istedi. Abi vallahi sonuç olarak ne olur bilmiyorum ama ben gönlüm ya AK Parti'den yana.
daha iyisini yapabilirdi kardeşim ya.
Daha iyisini yapabilirdi.
Daha iyisini yapabilirdi yani.
Abi
Yani çaldıkların yarısına kadar tamam ya mücadele etseydiler. Bak açık söylüyorum yani. Anladın mı? İstersen şimdi beni içeri alsınlar. Bak saygı duyuyorum sana. Gerçekten saygı duyuyorum sana. Söylediklerin hepsi bir ezberdir yani. Ben sana açık söyleyeyim yani. Yol yapmışlar, köprü yapmışlar. Abi onun on katını da çalmışlar yani.
Köprü yapmışlar, sen onu bedavada kullanamıyorsun ki, onun vergisini ödüyorsun.
Anladın mı? on katını da çalmışlar. Bugün bugün ben Kürdüm, sen Kürtsün kardeşim.
Sen bu, bu ülkede vergi olmazsa ülke bitmiş, batmış.
Bugün seni beni birbirimize düşürüyorlar.
Dünyada en çok vergi alan.
Öncelikle sizlere teşekkür ederim. Çünkü burada gördüğünüz, e, bunu siz yayınlamıştınız. Ben e, Kürtçe şarkı söyledim diye alındım e, bir düğünde. Bu bütün Avrupa'ya, bütün gazetelere, bütün her yere hani bir kötü olarak bir reklam oldu. Yani kendi ülkemde, kendi vatanımda Kürtçe şarkı söyleyen bir müzisyen gözaltına alınması hani kötü bir şey. Seçimden sonraki olacak felaketler aman Allah'ım. Ama şu anda herhangi bir asgari ücret bir on bin T L olsa insanlar her türlü geçinir. Asla ben H D P'den başka kimseye oy vermem. Cumhurbaşkanlığı Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Ee, milletvekili de H D P vereceğim.
Bu seçimden yenilik bekliyoruz biraz. Artık bilmiyorum, yirmi senedir Atatürkçü bir partilerin gelmesini istiyoruz.